Milli Eğitim Bakanlığı'nın TYT 4 dörtlük matematik kitabının geometri bölümünün üçgende eşlik ve benzerlik kısmının birinci testinin A'sını çözeceğiz. Soruyu okuduk. İkizkenar üçgenler varmış. 15, 20, aşağıda 7 vermiş. Şuranın tamamı kaç santimdir diye soruyor. Şimdi ikizkenar üçgen gördüğümde ben dik indirmeden duramam demiştim. Başlangıç yeri hatalı oldu ama olsun. Şimdi şuraya H diyorum, şuraya A diyorum. İkizkenar üçgenden dik indiği için tabanı da iki eşit parçaya böler. Burası da A olur. Büyük üçgende de bir ikizkenarlık söz konusu ve yine dikinmiş. Yine tabanlar iki eşit parçaya bölüneceği için sol tarafında 7 olması lazım. Şimdi küçük üçgene bakıyorum ve bir Pisagor uyguluyorum. 15'in karesi eşittir h kare artı a'nın karesi. Büyük üçgende de Pisagor uyguluyorum. 20'nin karesi eşittir. Yine h kare artı bu sefer neyin karesi? 7 artı a'nın karesi. Şimdi şu aşağıya yazdığım bir açayım. 400 eşittir h kare artı şöyle yazayım. A kare artı 14a artı 49. Büyük yukarıya yazdığımı da açayım. 225 eşittir h kare artı a kare. Şimdi ben şu üsttekinden şu alttakini çıkarırsam bakın 400'den 225 çıkarsa 175 mi kalır? Matematiği olanlar hesaplasın. 175. H kareler gitti. A kareler gitti. Eşittir. Daha görünmeyen bir yer yok muydu acaba? 175 eşittir. 14A artı 49. 49'u da şu tarafa atayım. 126 eşittir 14A. Diğer iki tarafı da 14'e bölersem şunlar gider. Kaç kalır bu? Son 6 olacak falan. 9. A'yı kaç buldum? 9 buldum. Şimdi burası 9, burası da 9. 9, 9 daha 18, 7 daha 25, 1 7 daha cevap 32'ymiş. Ya da bu soruyu şöyle de yapabiliriz. Hemen şunları bir sileyim. Şimdi bakın buradan dik indirmiştik. Yine bu HA yazmak yerine şimdi şu küçük üçgene bakın. Burada hipotenüsü 15 olan bir özel üçgen düşünüyorum. Eğer bu bir özel üçgense işim kolaylaşır. Tahmin üzeri hemen bulurum. Hipotenüsü 15 olan ne var? Mesela 9, 12, 15 üçgeni var. Diyelim şuraya 9 dedim, aşağıya da 12 dedim. Bunu doğru mu yanlış? Şimdi küçük üçgende sağlıyor ama büyük üçgende sağlıyor mu ona bakmak lazım. 9, 19, 20 diye bir üçgen yok. Demek ki ben bunu yanlış yazdım. Bir de şöyle deneyeyim. 9, 12, 15 üçgeni böyle olsun. Şimdi büyük üçgene bakalım. 16, 20. Yani bu ne demek? Aslında 3, 4, 5 üçgeninin 4 katı demek. Yani hemen deneyerek de bulmuş oldum. Burası 9, burası 12. İki üçgende de sağlıyor. Az önce söylediğim gibi burası da 9 olur, burası da 7 olur. Yine topladığımızda 32 cevabını buluruz.
Geçelim ikinci soruya. Şimdi böyle iç içe karışık kuruşuk birçok üçgen oluşturan iki tane üçgen varsa muhakkak demek iddialı olur. Muhtemelen açı açı benzerliği bulacaksınız demektir. İşte iki iç bir dış yapacaksınız falan filan. Şimdi hemen yapmaya çalışalım. Bir kere bu eşkenar olduğu için burası 60 olur. Şurası da 60 olur. Şimdi burada şunu görmeniz lazım. Mesela buraya ben alfa desem şu iki iç açının toplamı şunun tamamı olacak. 60'ı burada, demek ki şu kalan yere alfa kalıyor. O zaman şuranın da alfa olduğunu buldum. Şimdi şurası 60 mesela, şurası 60. Şimdi yine iki iç bir dış yapacağım. Şuradaki alfa ile 60'ı toplarsam şurası 60 artı alfa yapar. Şimdi burada da şurayla şurayı topladığımda bana 60 artı alfa verecek. 60'ı buradaysa alfası da şuradadır diyorum. Yine şuraya alfayı yazdım. Şimdi bakın şurası 60 artı alfa, şurası da 60 artı alfa. Demek ki şu geri kalan açılar da birbirine eşit olur. Yani onu 2 saatte 120 eksi alfa falan yazmak yerine ben B diyeyim. Çünkü ikisinin de aynı açı olduğunu biliyorum. Şimdi şu küçük olan, yani kenarları 9 olan eşkenar üçgene göre AD uzunluğunun 9 olması lazım. Şimdi bakın. Sağdaki AEC üçgeninde B'nin karşısı kaç? 10. Soldaki ADF üçgeninde B'nin karşısı kaç? 9. Demek ki burada bizim 10 bölü 9'luk bir benzerlik oranımız var. Benden istenen yer nere? Şurası AF uzunluğu. Yani x diyeyim ben buraya. Kaçın karşısı bu? 60'ın karşısı. Önce büyük üçgeni yazdığım için önce büyük üçgeni yazmaya devam ediyorum. 60'ın karşısında ne var büyük üçgende? 9. Küçükte kaç var? 8. Düzeltiyorum, x. Yani 10x buradan 81'miş. Bir tane x 81 bölü 10 olur. 10'da bir tane virgülü sola kaydırırsın. 8.1'miş cevap Denizli. Üçüncü sorumuzda yine bakın iç içe üçgenler var. Burada da muhtemelen büyük olasılıkla açı açı benzerliği kullanacağız. Yine iki iç bir dıştan vesaire bize aynı açıları bulduracak. Şimdi şu verdiği eşit açılara ben alfa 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 diyeyim. Bilmediğim açılara da buraya A diyorum. Buraya B diyorum. Buraya da C diyorum. Şimdi iki iç bir dış yapmaya başlıyorum. Bak. BMC üçgeninde ne güzel üçgenmiş bu da. Burası alfa artı Ceyhan olur çünkü bir dış açı. AKC üçgeninin dış açısı şurası A artı alfa olur. ABL üçgeninin dış açısı da şurası B artı alfa olur. Şimdi burası ne? B artı alfa. Bakın burada B artı alfa. A artı alfa, A artı alfa, C artı alfa. Burası da C artı alfa. Yani yine açı açı benzerliği geldi. Şimdi aynı açıların karşısındaki uzunlukları bölüp bir benzerlik oranı bulacağım.
Bakınız yukarıdaki üçgende A artı alfanın karşısı 6, büyük üçgende A artı alfanın karşısı x. Hemen bunu kenara yazıyorum. 6 bölü x. Bunu neye eşitleyeceğim? Bakın küçük üçgende c artı alfanın karşısı 4. Büyük üçgende c artı alfanın karşısı 12. Yani 4 bölü 12. Yani 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 3. 1 bölü 3'lük benzerlik oranı varmış. İçler dışlar yapıyorum. X 18 yani Bursa'ymış cevap. Dördüncü soru. Böyle iç içe iki üçgenlerde zaten kesinlikle bir tane açı iki üçgen içinde ortaktır. Yani ben şu açıya alfa desem bu BDE üçgeni içinde ABC üçgeni içinde aynı olacak. Şimdi bakın alfa çizgi şuraya teta diyeyim. Şöyle yazayım bunu da teta. Şimdi yine alfa 90 şurası da ne olacak? Teta olacak. Şimdi açılar eşit. Burada da bir açı açı benzerliği var. Dolayısıyla aynı açıların karşısını oranlarsam x'i bulurum. Şimdi zaten BDE üçgeninin 5, 12, 13 üçgeni olduğunu görmemiz lazım. Küçük üçgende 90'ın karşısı 13, büyük üçgende 90'ın karşısı 12 artı x. Küçük üçgende teta'nın karşısı 12, büyük üçgende teta'nın karşısı 13 artı 2'den 15. 3'e böldüm 4, 3'e böldüm 5. İçler dışlar yapıyorum. 4 çarpı 12 48 artı 4x eşittir 3 çarpı 15'ten 65 geldi. 48'i karşıya attım. 4x eşittir 17. Her iki tarafı da 4'e böldüğümde x 17 bölü 4, yani cevap Adana'ymış. Ne diyor matematikte falan filan bir şey çizmiş. Öncüllerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi şu şekli birazcık büyüteyim. Daha net görelim. Bakın böyle sorularda yine söylediğim gibi bir tane açı her iki üçgen içinde aynıdır zaten. Burada uzunluklardan hangi açıların birbirine eşit olduğunu bulmamız lazım. Şimdi normalde insanın aklına hemen şu bölü şu yapmak geliyor. Yani küçük kenar bölü tamamı yapmak geliyor. Ya da şu bölü şu. Deneyelim. 8 bölü tamamı kaç? 12. Eşit mi acaba? 6 bölü 26'ya bakalım. 6 bölü 26'ya eşit değil. Bunu sadece bir taraftan yapmak zorunda değilsiniz. Örneğin şu bölü şu olur mu mesela? Bakalım. 8 bölü sağdakinin tamamı kaç? 16. Eşit mi acaba 6 bölü 12'ye? Evet, her ikisi de 1 bölü 2. Yani benim şu açımla şu açım eşitmiş, şu açımla da şu açım eşitmiş. Çünkü küçük üçgende noktanın karşısı 8, büyük üçgende noktanın karşısı 16, küçük üçgende çizginin karşısı 6, büyük üçgende çizginin karşısı 12. O zaman ben bunları bir tekrar şöyle göstereyim.
Şu açı da zaten iki üçgen için eşitti. Şimdi uzunlukları ve açıları nispeten belirledik. Öncüllere bakalım. ABC benzer ADE'ye diyor. Böyle gösterdiği zaman şu açılar eşit mi değil mi ona bakacağız. A açısı zaten A açısına eşit. B açısı D açısıyla aynı diyor. Bakıyorum. B açım kaç? Nokta. D açım kaç? Çizgi. Demek ki bu patladı. B açısıyla E açısı birbirine eşit. Yani birinci öncül yanlış. İkinci öncül ACB açısıyla ADE açısı eşittir diyor. ACB açısı şurası. ADE açısı şurası. Doğru, ikisi de çizgi. İkinci öncülüm doğru. BC 18 birimdir. Şu BC'nin ne kadar olduğunu soruyor. Şimdi ben 6 bölü 12, 8 bölü 16 yapmıştım ve 1 bölü 2'lik bir benzerlik bulmuştum. Dolayısıyla şu DE'nin de BC'ye oranının yine 1 bölü 2 olması lazım. Yani 9 bölü x eşittir 1 bölü 2. Bu bunun iki katıysa bu da bunun iki katı olacak. Yani x 18 gelecek. Üçüncü öncülde doğru. O halde cevabımız 2 ve 3. Yalnız 2 ve 3. Neyse. Altıncı soru. Çok klasik bir benzerlik sorusu. Yukarıda söylediğim gibi ilk aklımıza gelen küçük parça bölü tamamı 1 bölü 2'lik bir oranımız var. Demek ki DE bölü BC'nin de 1 bölü 2 olması lazım. Yani 3m artı 1 bölü 5m artı 7 eşittir 1 bölü 2 olacak. İçler dışlar yapıyorum. 6m artı 2 eşittir 5m artı 7 olacak. 5m bu tarafa, 2'yi bu tarafa atıyorum. Bir tane m, sanki bu 5'in kuyruğu gibi çok güzel bir şey oldu. Bir tane m kaç geldi? 5 geldi. Aynı zamanda da işaretlemiş oldum. Müthiş bir soruydu. 6'yı çok beğendim. 7'ye geçiyorum. DE ile BC'yi paralel vermiş. AD 4, BD 6, X kaçtır diye soruyor. Çok klasik ve çok çok kullanacağımız bir benzerlik sorusu ve özelliği. Hemen 4 bölü tamamı 10 eşittir. Şu DE bölü X yapacağım ama DE'nin kaç olduğunu bilmiyorum. Böyle paralel doğruları bir doğru kestiğinde şu açıyla şu açının birbirine eşit olduğunu biliyorum. Hatta bunun adı da iç ters açıydı. Şurası noktaysa şuranın da nokta olması lazım. Şimdi burası nokta olduğunda bakın şu aşağıdaki ile şuraya yeni çizdiğim nokta birbirine eşit geldi. Bu iki uzunluk eşitmiş. Yani burada 6. Şimdi benzerliğimi yapabilirim. 4 bölü 10 eşittir 6 bölü x olacak. Şurada hemen sadeleştirmeleri yapıyorum. Şunu da şuna bölüyorum. X eşittir 15 geldi. Yani cevap Bursa. Geçiyorum bir sonraki soruya.
Geldik 8. soruya. Yine iç içe iki tane üçgen var. Bir tane açımız kesinlikle aynı. Şöyle yapalım. Buraya alfa diyelim. Bu ikisi için de aynı. Şu teta olsun. Şu da teta olsun. Şimdi uzunluklar kısıtlı verildiği için başka bir şey bilmiyorum. O yüzden açıları yazmaya devam edeyim. Mesela şu ADB açısının alfa artı teta olduğunu biliyorum. Şuraya mesela beta dersem ADC açısı da teta artı beta olur. Şimdi birbirine eşit olan açılar hangileri bulmaya çalışalım. Şu alfa iki üçgen içinde eşit zaten. Ama alfanın karşısındaki uzunluğun kaç olduğunu bilmiyorum. Büyük üçgende de kaç olduğunu bilmiyorum. Başka hangilerini oranlayabilirim? Bakın. Şunu tek olarak alabilirim küçük üçgen için. Teta'nın karşısını biliyorum. Büyük üçgendeki teta'nın karşısını da biliyorum. Küçük üçgende teta artı beta'nın karşısını biliyorum. Büyük üçgende teta artı beta'da zaten tamamını bulacağım ki ondan sonra benden istenen x'i bulayım. Yani burada alfayı değil teta'yı kullanacağım. Şimdi büyük üçgende teta'nın karşısı kaç? 6. Küçük üçgende teta'nın karşısı 4. Büyük üçgende beta artı teta'nın karşısı şuraya x dedim 4 artı x. Küçük üçgende teta artı beta'nın karşısı da 6. 2'ye böldüm 3 kaldı. 2'ye böldüm 2 kaldı. 2'ye böldüm 3. 2'ye böldüm gitti. İçler dışlar yapıyorum. 8. Ay, o gitmişti. 4 artı x eşittir 9. 4'ü karşıya attım. X buradan 5 geldi. Cevap Bursa'ymış. 9. soruya geldik. Bu dörtgenin içinde 3'ü de 3 çizgide birbirine paralelmiş. Şu, şu, şu sayıları vermiş. X kaçtır diye soruyor. Şimdi burada aslında iki tane üçgen var. Bir tanesi şu ABC üçgeni. Bir tanesi de şu ADC üçgeni. Bu iki üçgende de benzerlik kurduğumda x'e ulaşabilirim. Bakın şu kenar iki üçgen içinde ortak. Bunun üzerinden benzerlik kurarsam işim kolaylaşır. Şimdi burada 4 bölü 20'lik bir oran var. Demek ki kısa bölü tamamının 4 bölü 20 olması lazım. 4 bölü 20'de 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 5. Yani 1 bölü 5'lik bir oran bulacağım. Şimdi şuraya k dersem 1k bölü tamamının 5k olması için şuraya 4k demem lazım. KC'ye k diyorum o zaman, AK'ya da 4K kalıyor. Şimdi bana x'i sorduğu yerde de üçgende de 4K bölü tamamı olan 5K'nın yani 4 bölü 5'in 12 bölü x'e eşit olması lazım. Yazıyorum 4 bölü 5 eşittir 12 bölü x. 4'e böldüm gitti. 4'e böldüm 3 kaldı. O zaman x kaçmış? 15 imiş. Cevap Edirne. Hadi kolay gelsin.